Merhaba arkadaşlar, esenlikler. Türkiye'de Hristiyanlık hakkında bilinen yanlışlardan part 2'yi çekiyorum şu anda. Şimdi şöyle bir şey var. Misyonerlik hakkında çok yanlış bilgi var. İnsanlar çok kafasından uyduruyor veya da kulaktan duyma bilgiye sahip. Ama bu İsa Mesih'in buyruğudur. Misyonerlik ne demektir biliyor musunuz? Yani ülke ülke insanlar neden dolaşıyorlar ya da inanlı birisi, İsa Mesih inanlı, imanlısı birisi neden dolaşıyor ülke ülke? Çünkü İsa Mesih'in buyruğudur bu. Görevlendirmiştir. Her inanlının görevidir bu müjdeyi yaymak. Kendi inancını insanlara yaymak. Bu görevdir ama çok yanlış bilgi var bu konuda. Yani ben Hristiyanlığa geçsem bana 2000 dolar verirler mi? 2000 dolar verirlerse ben geçerim. Yok öyle bir şey. İman yürekten gelmesi gereken bir şey. Gerçekten onun izcisi olmak istiyorsan, onun imanlısı olmak istiyorsan, ona iman ediyorsan bunların hiçbirinin hükmü yok. Bunların hepsi yalan dolan şeyler. Şimdi ayet okumak istiyorum. Matta 28:18'den okuyacağım. Oradan da anlayacaksınız zaten. Diyor ki gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin bütün ulusları, ulus ne demek? Ülke demek. Bütün ülkedeki insanları, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeyi onlara uymaya öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek sizinle birlikteyim. Yani İncil'de dediği gibi bütün uluslara yaymamız gerekiyor. Bizim görevimiz bu. Ben müjdeyi yaymadan duramam yani. Hiçbir kardeş öyle değil yani. Gerçekten samimi imanlı birisi ise, samimi bir Hristiyansa müjdeyi yaymak durumunda. Misyonerlik bu demek. Yani gidip de başka yerlere çekmenize gerek yok. Umarım size yardımcı olmuştur. İyi günler, esenlikler.